Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Wolfsburg ile Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Wolfsburg ile başlayalım. on iki puanla yedinci sırada yer alan Wolfsburg son maçında Stuttgart'a üç bir kaybetmişti. Bayer Leverkusen ise on dokuz puanla lider durumda. Son beş resmi maçını da kazanan Bayer Leverkusen deplasmanda da kazanmak istiyor. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Bayer Leverkusen kazanır, ayrıca bir virgül beş gol üst olur. M S iki ve bir virgül beş üst bir nokta yetmiş dört on altı otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.